Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kuru meyveli çok lezzetli bir bebek keki yapıyoruz. Malzemelerimiz 1 yumurta sarısı ya da 1 yumurta, 1 yaş üstüyse bebeğiniz yumurtanın tamamı, 1 yaş altıysa sadece sarısını katıyorsunuz. 1 çay bardağı taze sıkılmış portakal suyu, 4 adet kayısı, 1 adet de hurma kullanacağım. İsterseniz gün kurusu da katabilirsiniz kayısının yerine. 2 yemek kaşığı ev yoğurdu, 2 yemek kaşığı zeytinyağı, isteğe bağlı olarak 1 çay kaşığı kabartma tozu, yine kabartma tozunu 1 yaş üstüyse katıyorsunuz. 1 çay kaşığı tarçın, 1,5 su bardağı da un. Ben tam buğday unu kullanacağım. Varsa siyah unu da kullanabilirsiniz. Şimdi hemen yapımına başlayalım. Öncelikle hurmayı ve kayısıları suda iyice haşladım ve iyice yumuşadılar. Şimdi onları önce bir ezeceğim. Şu çatalla iyice ezin. Evet, kayısı ve hurmamızı iyice ezdik. İsterseniz minik minik de doğrayabilirsiniz ama böyle ezince daha lezzetli, kıvamı daha güzel geliyor bana. O yüzden eziyorum ben hep. Şimdi yumurtamı ekliyorum. Oğlum 1 yaşından büyük olduğu için ben yumurtanın tamamını ekledim. Eğer bebeğiniz 1 yaş altındaysa sadece yumurtanın sarısını ekliyorsunuz. Evet, yoğurdu ekliyorum. Zeytinyağını ekliyorum. Portakal suyunu ekledim. Unumu ekliyorum yavaş yavaş. Ve kabartma tozu ve tarçınımı ekledim son olarak. Şimdi iyice karıştıracağım. Evet, kek hamurumuz hazır. Böyle yoğun bir kıvam olacak. Evet, kıvam bu şekilde hazır. Şimdi kalıplarımı alıp fırınıma yerleştireceğim keklerimi. Bu arada fırınınızı 180 dereceye ısıtın. 180 derecede yaklaşık 25 dakika pişecek.
Evet, keklerimiz hazır. Şimdi pişmek için fırına gidiyorlar. Önceden ısıtılmış 180 derecede yaklaşık 25 dakika pişecekler. Ve keklerimiz pişti. Mis gibi tarçın kokusu sardı mutfağı. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.